Ana yemekte servis edilecek püre için doğranan patatesler tencereye alındıktan sonra brokoli çorbasına başlanıyor.
Evet, ne yaptın sen biz gevezelik ederken burada?
Şey, söyle, söyle.
Patates püresinin patateslerini koydum Zuhal Hanım.
Çevir çevir çevir. Okey.
Birazdan da brokoli çorbamın sebzelerini hazırlıyorum.
Brokoli güzel.
Evet.
Var mıydı brokoli? Güzel bulmuşlar mı yeşil? Son
Evet, evet.
Evet, çok güzel bulmuşlar.
demleri zaten.
Çok çok güzel brokolisi.
Zuhal Hanım, kızımız niye yarışıyor anlamıyorum.
Ne demek o ya?
Kayınvalidesi dün 9 puan verdi Zuhal Hanım.
Bak şimdi sen de aa yangına kör.
Mikser öyle deyip moralimi bozma lütfen.
Niye yarışmasın? Allah Allah, 9 verdi diye yani başkasından gelemez mi puan?
Kayınvalidemiz Aysel Hanım büyük ihtimal ya 4 ya 5 verecek.
Vallahi Sevgi bak güzel yap yemekleri. Dünkü gelinimiz boşu boşuna da almadı yani 9 puan.
Yani tabii ki hak etmiş de almış Zuhal Hanım.
Yani 8-7 de verilebilirdi ki bir kayınvalidemiz de 7 verdi.
Annem biraz eli bol kendi geliniyle karıştırdı herhalde. Ben çözemedim.
Kızdın mı 9 vermesine?
Ya birazcık kızdım yani. Tabii ki hakkını yememesinden tarafıyım ama birazcık fazla olmuş.
Biraz da fazla mı olmuş diyorsun?
Birazcık fazla olmuş. Yani 7,
Yani 8 evet verilebilecek bir masaydı.
8, evet 8 olabilirdi.
9 bilemedim. Yani ben biraz servisi de güzeldi. Salatası, pancar salatası değişikti.
Yo, bu da küçük, bu.
Flaminyon iyi pişmişti. Garnitürü güzeldi.
Dur.
Şengül Hanım 9 verdi. Yemeklerimiz güzeldi. Yani hak ettik o puanı. Onunki de güzel olursa ben de güzel puan vereceğim. Bunun yemekleri de gelinine güzel olursa iyi puan veririm ben de.
Dünkü 9 yerinde bir puan değildi. Şengün Al'ın bugün onun sırası olduğu için bence oyun oynadı. Oyunlara geldi. Benim masamda hiç susmadı ve hiçbirini de beğenmedi. Haksız yere de 3 puan verdi. Yani o 9'u hak etmemişti.
Tamam.
Evet, arkadaşlarım bana gününe oynadı dedi. Ama hayır, eğer ben ona 9 verdiysem onun bana 10 vermesi gerekir.
Neden 10 vermesi gerekiyor?
Benim kızımın yemekleri daha da güzel olacak. Göreceğim. Evet.
İnşallah.
Evet.
Peki diyelim ki kızının yemekleri, gelininin yemekleri çok da istediğin gibi olmadı.
Evet.
Eleştirdiler ve dünkü kayınvalide de 9 vermedi de 6 verdi, 7 verdi.
Evet. He.
Ne olacak? Ne yapacaksın?
Ama gerçekten de yani 9 vermeyip de 6-7 veriyorsa gerçekten ayıp eder. Benim kızımın yemeği güzel olacak. Ben biliyorum.
Ama olmazsa dedim eğer, Allah korusun tırnak içerisinde.
Kızımın yemeği. He. He. Olmazsa gerekeni verirler.
Razı gelir misin?
Eğer
Yoksa o 9'u bekleyerek gidiyorsun, hadi görüşürüz.
yok, şuraya kapatmak istiyorum.
Ha, 9'u bekleyerek mi 9 verdin peki?
He. 9'u bekleyerek 9 vermedim. Ama gerçekten yemek hak ettiği gibi o şekilde verdim. Ha, kızıma da gelince kızım zaten bana demişti anne 6 7 ver, haksızlık yapmışım.
Haksızlık et. İşte 9'u fazla diyor.
Bana haksızlık yapmışsın dedi.
8 vereydi de diyor.
9'u falan evet.
7 vereydi de 9 biraz diyor fazla
He. He.
7'ye
olmuş diyor.
He.
razıydım.
He. Olsun ben he, o benim, ben onun yerinde olsam ben de 10 veririm.
Olsun olsun, iyi yaptın, boş ver. Olsun iş.
O beni büyüttüyse ben onu büyütürüm.
Yani güzel olursa yemekler bence de of course 9-10 verilsin yani.
Gerçekten he. He. Gerçekten. He.
Bu arada kayınvalidenin küçük çatal tutkusu nedir ya? İlk tanıştığında şaşırmadın mı ne yapıyor bu kadın diye?
Ay evet. <laughs> İlk tanıştığımda tabii ki de şaşırdım. Annemin küçük çatal sürekli yemekte
Ben kapak burada.
Küçük çatal istiyor.
istemesine algılayamadım. Daha sonra alıştım. Tabii şimdi bana misafir geldiği zaman falan direkt şey yapabiliyorum. Hemen masaya koy.
Bizim bir de kayınvalidemiz her şeyi tuzlayarak yiyor. Tuz, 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 tuz.
O çok zaten.
Kalın kaya tuzu elinde tuzluğuyla dolaşıyor.
Anneciğim, senin bir de süslü elbise takıntın var değil mi?
Evet, ben süslü elbiseyi çok seviyorum.
Ne güzel.
Süslü. Gelinim de süslü olmasını isterim.
Ne güzel. Ne güzel renkli renkli işte ya.
Benim de süslü olmamı isterim.
İçimiz açılsın. Peki kaç dakikası geçti?
Evet. Evet.
Rapor ver.
Şu ana kadar geçen süre tamı tamına 18 dakika.
Uuu, bayağı olmuş 18 dakika.
Evet, bayağı olmuş buraya gelince sürenin nasıl geçti?
Şimdi ne yaptık? Brokoli haşlanıyor.
Evet,
Patates koydu.
Patates haşlanıyor püresi için.
Evet.
kerevizleri rendeliyorum.
Kerevizleri salata için.
Limonlu suda bekleteceğim.
Limon suyu. Peki etini marine ettin mi?
Etimi şu an marine etmedim çünkü kızartırken de şey koyacağım için içerisine.
Ha, anladım. Ha, öyle yapılıyorsa tamamdır.
Evet.
Okey. İyi hadi bol şans. Ne yapacaksın bu arada kazanırsan? Sormayı unuttum 15.000 TL ile.
Bebek düşünüyorum. Onun bebek odası için kullanacağım.
Aa, inşallah hayırlısıyla inşallah.
İnşallah.
Hayırlısı olsun.
İnşallah.
O zaman keşke daha zorlu yemekler seçseydi.
Niye basit mi geldi?
Yemekler basit.
Nesi basit benim kızımın yaptığı, baksana yemekler bayağı da zor aslında,
Nesi basit yemeklerimiz mikser.
Dün de bonfile vardı, bugün de bonfile ne var?
basit değil. He. Hayır, basit değil.
Kayınvalideler derler gerçi, bir düşündüm de kadayıfı ne var, muhallebi yapmış, sarmış, koymuş diyecekler.
Hayır. Evet. Evet.
Der onlar.
Evet. Olsun.
Kendi lezzetlerine odaklan.
Dünkü gelinimizin 4 ara sıcağı vardı. Sevginin 2 tane var.
İki tane olmalı ama emekli.
Hadi kolay gelsin, ben kaçtım.
Teşekkürler Zuhal Hanım.
Hadi güzel gitsin inşallah, şans senden
Teşekkürler.
Anne kase şeklinde.
yana olsun. Hadi bakalım, görüşürüz mikser.
Zuhal Hanım hoşça kalın. Evet hanımlar, Zuhal Hanım gitti, kaldık baş başa. Anneciğim, dün 9 vererek gelini yakmadın mı?
Dün yaktım kızımı. Evet, dün yüksek puan verdim. Onun için kızımı ben gerçekten yaktım.
Bak kayınvaliden de itiraf etti Sevgi.
İtiraf etti annem. Zaten biliyordu yaktığını.
Mikser kardeşim, alabilir miyim çöpü o yanına?
Al hadi, mutfağımız kötü görünmesin. Sevgi, kerevize ne yapıyorsun?
Kerevize limon sıktım kararmasın diye, daha beyaz kalsın diye. Limonlu suda bekleyecek birazcık.
Ara sıcak için rendelenen kerevizler kararmaması için limonlu suda bekletiliyor. Ardından ana yemeğin sosu için mantar soyuluyor. Anneciğim, dünkü közlenmiş domates çorbası nasıldı?
Hiç güzel değildi. Kızım şu daha güzel, büyük yanmıyordu.
Hiç güzel değildi, o yüzden mi 9 verdin anne?
Evet. Ha, közlenmiş domates güzel idi.
<laughs>
Hayır. Pardon, pardon, pardon. Hayır. Közlenmiş domates güzel. Şu hangisinden yanar acaba?
Çorbaya beşamel sos mu yapacaksın?
Evet, beşamel sos yapacağım. Şöyle olacak beşamel sos. Unu kavurduktan sonra süt koyacağım. Sütle birlikte yoğunlaşınca brokolileri süzüp içerisine alacağım. O şekilde karıştırdıktan sonra kendi suyunu ekleyerek daha sonra devam edeceğim.
Şu neden yanmıyor?
Anne bırak kalsın o
Çorban zor yani.
Daha sonra blenderdan geçtikten sonra da yarım çay bardağından biraz fazla krema ekleyeceğim.
Çok farklı bir çorbaya benziyor.
Yani hiç de kolay değil mikser. Sen benim önüme kolay dedin ama
Acaba lezzeti nasıl olacak?
lezzeti çok güzel olacak. Yani eğer sen beni bugün fazla yormazsan tadına baktırabilirim.
Merak etme, iftarda onu tadacağım gelin hanım.
Evet.
Bu çorbayı daha önceden yaptın mı?
Yaptığım bir çorba, eşim çok seviyor, kayınvalidem çok seviyor.
Brokoli sevmem. Yemeğini de sevmem, çorbasını da sevmem.
Brokoli çorbası. Pek yapmam da, <laughs> sevmem de. Pek sevmiyorum işte ben böyle şeyleri.